İnci Taneleri dizisinde Dilber karakterini canlandıran Hazar Ergüçlü kimdir? bin dokuz yüz doksan iki yılında Kıbrıs'ta dünyaya gelen Hazar Ergüçlü, lise eğitimini Yakın Doğu Koleji'nde tamamlarken bu süreçte Lefkoşa Türk Belediyesi'nde gençlere yönelik tiyatro çalışmaları yapmıştır. iki bin on yılında Derviş Zaim'in yönettiği Gölgeler ve Suretler adlı sinema filminde Ruhsar karakteriyle ilk kez profesyonel anlamda kamera karşısına çıkmıştır. Aynı dönemde Haliç Üniversitesi Konservatuarı Tiyatro Bölümünden kabul alan Hazar Ergüçlü, burada eğitimine devam etmiştir. iki bin on bir yılında yönetmenliğini Mehmet Ada Öztekin'in üstlendiği ve ilk dizisi olan Kuzey Güney'de Simay Candan karakterine hayat vermiştir. Yapımcılığını ve yönetmenliğini Zübeyir Şaşmaz'ın üstlendiği Açlığa Doymak isimli filmde Sena karakteriyle ikinci kez sinema severlerin karşısına çıkmıştır. Yönetmenliğini Uğur Yücel'in yaptığı ve güçlü oyuncu kadrosunda da yer aldığı, iki bin on üç yılında vizyona giren Benim Dünyam filminde Ayla karakteriyle Beren Saat Uğur Yücel ve Ayça Bingöl'le başrolleri paylaşmıştır. Yine iki bin on üç yılında yayınlanmaya başlayan Ali Bilgin'in çektiği Medcezir isimli dizide Eylül karakterine hayat vermiştir. Bu projeyle adından çokça bahsettiren Ergüçlü, Çağatay Ulusoy, Serenay Sarıkaya, Taner Ölmez, Barış Falay ve Metin Akdülger'le başrolleri paylaşmıştır. iki bin on beş yılında Mehmet Ada Öztekin'in yönetmenliğini üstlendiği Analar ve Anneler adlı dizide Kader karakterini canlandırmıştır. iki bin on altı yılında vizyona giren Hiner Salem'in yönetmenliğini yaptığı Dar Elbise filminin başrollerinde yer almıştır. Bu filmde banyoda korktuğu sahnedeki performansıyla oyunculuktaki ustalığını göstermiştir. Yine aynı senenin yaz aylarında Feride Kaytan yönetmenliğinde Yüksek Sosyete isimli dizide Cansu karakterine hayat vermiştir. iki bin on yedi yılında Emre Erdoğdu'nun yönetmenliğini yaptığı Kar filminde Müzeyyen karakteriyle başrolü üstlenmiştir. Bu performansıyla yirmi dördüncü Uluslararası Adana Film Festivali'nde Türkan Şoray Umut Veren Genç Kadın Oyuncu ve elli dördüncü Ulusal Yarışma Ödülleri'nde En İyi Kadın Oyuncu ödüllerini kazandı. Daha sonra, aynı sene Gül Oğuz ve Murat Can Oğuz'un yönetmenliğini üstlendiği Hayat Sırları projesinde Seher karakterini canlandırmıştır. iki bin on sekiz yılının Ocak ayında Serkan Yılmaz'ın karikatür serisinden ilham alınarak hazırlanan, Onur Ünlü'nün yönetmenliğini yaptığı Dudullu Postası isimli internet dizisinde Melis karakterine hayat vermiştir. iki bin on sekiz yılının Mart ayında vizyona giren Mahalle adlı sinema filminde, aynı zamanda yönetmenliğini de üstlenen Buğra Gülsoy ve Serhat Teoman'la başrolleri paylaşmıştır. Aynı yıl Nuri Bilge Ceylan'ın yönetmenliğini üstlendiği Ahlat Ağacı filminde yer almıştır. İlk sezonu, iki bin on sekiz yılı Aralık ayında yayımlanan Netflix yapımı ilk Türk dizisi olan Hakan, Muhafız'da dört sezon boyunca başrollerden biri olarak Zeynep Erman karakterini canlandırdı.
iki bin yirmi yılında Reebok markasının reklam yüzü olmuştur. iki bin yirmi yılının Kasım ayında Show T V'de yayınlanmaya başlayan ve bir sezon süren Alev Alev dizisinde başrollerden biri olarak bir yangın ile fiziksel görünümü ve hayata bakışı değişen Çiçek Görgülü karakterine hayat verdi. Kasım iki bin yirmi birde Blue T V'de yayınlanan The Affair uyarlaması Saklı dizisinde Aslı karakteriyle başrol oynadı. Funda Eryiğit ve Kubilay Tunçer ile birlikte Timsah Ateşi isimli tiyatro oyununda Fianna karakteriyle yer almaktadır. iki bin yirmi iki yılında we are the Walkers markasının yüzü olarak "Yürüyoruz Dimi" sloganıyla reklam filminde yer aldı. Hazar Ergüçlü'nün Sümbül rolüyle başrolünde yer aldığı Gönül filmi on Ağustos iki bin yirmi ikide Netflix platformunda yayınlandı ve film, yayına girdiği tarihten bu yana ilk haftada iki buçuk milyon saat izlenerek Netflix'in dünyada en çok izlenen on yapımı arasında yerini aldı. Hazar Ergüçlü, iki bin yirmi iki yılında Show T V'de yayınlanan New Amsterdam uyarlaması olan Hayat Bugün dizisinde onkoloji uzmanı doçent doktor Suzan Mayer karakterine hayat verdi. Oyunculuk kariyerinin yanı sıra sinemaya destek veren isimler arasında da yer alıyor. Hazar Ergüçlü'nün yapımcısı olduğu ilk film, Beni Sevenler Listesi kırkıncı İstanbul Film Festivali'nden Altın Lale En İyi Film Ödülü ile ayrıldı. Hazar Ergüçlü aynı zamanda yapımcısı olduğu Bomboş filminde, Nazlı karakteriyle konuk oyuncu olarak da yer aldı. Hazar Ergüçlü en son Kanal D'de yayınlanan ve hapishaneden çıktıktan sonra hayatını yeniden kurmaya çalışan bir adamın hikayesini konu eden İnci Taneleri dizisinde pavyon dansçısı Dilber'i canlandırmaktadır.